Buyur Sabahat.
Ah. Elma istiyorum bir kilo.
Hay hay. Ee, pırasa da vereyim mi?
Aa, sevmiyor babam, yemiyor.
Kavun ister miydin?
Şevket abi için alacağım ama bir iki gün sonra.
Biraz da kendini düşünüp kendin için yaşamayacak mısın sen?
Hayırlı işler.
Sağ ol Sabahat.
Aa, Safinaz teyzemin ellerinden öperim.
<laughs> Var ol, o da seni sorup duruyordu.
Uğrarım bugün. Aa, param çıkışmayacak.
Borcun olsun.
E, geçenden de borcum kalmadı mıydı?
Hepsini toplasan on beş lira etmez.
Az para mı?
Heh, hadi bakalım, al şunu. Köyümüzün adını kötüye çıkardın, cehennem ol!
Ne mal olduğunu, İstanbul'da nasıl yaşadığını biliyoruz.
Ne işin var burada? Hangi yüze geliyorsun? Defol!
Şu boyalı suratına, şu kıyafetine bak, iyi ki anan sağ değil. İyi ki şu halini görmeden öldü.
Hadi defol, defol, hadi!
Viz gelir, viz gelirsiniz hepiniz. Oh, canım sağ olsun, adanız başınızda parçalansın. Anladınız şimdi?
Çirkefsin sen, utanmaz!
Sana taş atılmaz.
Hoş geldin Tasula. Bağırma, cevap verme, yürü çabuk.
Taşa tutmalı şu kahpeyi!
Gitmeyecek olursa bilirim yapacağımı. Kosti ile birlikte buradan sürgün etmezsem alnıma yazın.
Sabahat'a da bozuldum. Göz göre göre konuşup gitti Tasulayla. Böyle ahlaksıza selam verecek kadar melaike olunur mu be?
Anam yok, babam meyhaneci. Gece çalışır, gündüz uyur. Başımda yumruk olmayınca oynaştım Stelio'yla. O namussuz da başıma kaza getirip kaçtı biliyorsun. Babam da evden kovdu, ne yapacaktım, nasıl yaşayacaktım?
Burası küçük yer, adalılar alışık değil böyle şeylere.
Ben isterdim böyle olmak.
İstemezsin tabii, üzülme. İyi misin, rahat mısın?
Zengin bir adamla yaşıyorum. Adam apartman katı aldı bana, çok çok eşyalar aldı. İstediğim kadar da para veriyor. Bir derdim varsa babam. Şimdi elini öpüp barışacağım.
İnşallah.
Onu da götüreceğim buradan, büyük bir dükkan açacağım. Meyhaneci Kosti, Monsieur Kosti olacak. Bey olacak.
Öyle ezberlemiş ki her bir yeri, kör olduğuna inanamıyorum bazen.
Gelinlik kız oldu. Çocukluğa benzemez şimdi kör oluşu.
Utandırır Sabahat'i, bezdirir.
Öyle.
Hep de gülüyor yüzü. Hayret vesselam!
İstersen ben de seninle geleyim, ben de konuşayım babanla.
Belki dövmek ister beni kovar, sana da kötü laf yapar, istemem.
Hoşça kal öyleyse.
Sabahat? Beni ayıplamadın sen. Nasıl derler, gönlümü hoş tuttun, sevindirdin beni.
Niçin ayıplayayım? Seninki de öyle bir yolmuş, yazık.
E, Bu küpeleri sana getirmiştim.
İstemem Tasula. Ne zaman takarım? Nerede? Hangi elbisemle?
İğreniyorsun, sen de kötü biliyorsun.
<laughs> Peki öyleyse sağ ol. Babanla konuştuktan sonra bana da bir haber ver, e mi?
Gelemem ki sizi, babanla Şevket öldürürler beni. Baba baba baba.
Şevket abi balığa gitti az önce. Babam da öğleden sonra uyanır ancak.
Sabahat!
Uyandın mı baba?
Horlamıyorsam uyanmışım demektir. Nerede kaldın?
Şevket abi...
Her defasında uğurlaman şart mı? Sabah sabah bir bardak çay zıkkımlanmayacak mıyız bu evde?
Çayı demleyip hazır bıraktım. Ekmek de kızarttım, öyle gittim. Yemeklik alışveriş yaptım biraz da.
Demlemiş, kızartmış, yemekli kalmış. Büyük marifet yapmış.
Çamaşır yıkayacağım. Üstünü değiştir istersen.
Değiştirmeyeceğim, yıkanmayacağım, leş gibi kokacağım. Var mı ötesi? Bir angarya var, mecburen gidiyorum. Heybeliada'da ağa tamir edilecekmiş. Yalvardı Selami, sarhoştum, evet demiş bulundum.
Arada bir çalışırsan oyalanırsın, fena mı?
Ha? Nedir bunlar? Nereden buldun?
Tasula hediye etti, bana getirmiş.
Adaya mı döndü o kahpe? Bunları hangi parayla almıştır bilirsin. Bir daha takayım deme, yapmadığımı bırakmam.
Boş bulundum baba, affedersin. Güzel miydi bari? Bana yakışmış mıydı?
Sen adamı iyiliğinle öldürürsün. Senden de bıktım, usandım. Gözlerinde bir ayrı dert, burgu gibi oyuyor içimi.
Başlama gene. Gözlerim sana dert oluyor diye ben de üzülüyorum. Etme baba. Benim şikayetim yok hayatımda. Keşke içkiyi bırakabilsen. Hasta ediyor seni.
Bir asabi, bir yufka yürekli oluyorsun.
İçmeyip de ne halt edeyim? Şevket'te bir ayrı dert. Adam mı o hayvan? Okusaydı, büyük adam olsaydı ya. Onun yaptığı işi otuz beş sene yaptım ben. Romatizmadan, hırgürden başka ne geçti elime?
Sabahat orada değil. Ta şuralarda kaldı.
Anlamadım.
Ben de aşk derdi çektim, bilirim.
Ne aşkı?
Sevilecek kız neme lazım? Yüzü güzel, huyu güzel. <laughs> Körlüğü de kusur değil. Kadın dediğin keşke kör, sağır ve de dilsiz olsa.
Ne dediğinin farkında mısın?
Oynama bana! Öyle tutkunsun ki deli bozuksun.
Bunlar ne biçim laf ulan? Sabahat benim kardeşim ulan! Parçalarım ulan seni! Ne biçim laf bunlar? Ha? Öyle ne biçim laf bunlar? Kardeşim ulan o benim! Ha?
Şevket! Şevket!
Bırak! Bırak Şevket! Bırak parçalayayım şunu!
Yeter!
Hadi ya baba. Gene geleceğim bu yakında.
E, iskeleye kadar yürüyelim beraber.
Delisin bre! Herkesler görecek bizi. Canımızı nasıl kurtarmışız o zaman?
Ah Panayya mu?
Hadi. Oh! Ah, barıştık babamla.
Gözün aydın. O da beni özlemiş, yakında evleneceğim dedim, inandı. Belki de evlenirsin.
Allah bilir,
Belki daha zengin birini bulurum. Nedir bu kap? Marangoz Necati'nin annesi hastaymış, çorba pişirdim. Sonra da Şevket abinin kayığını kıyıya çekeceğim. Söküklerim var dikilecek, sonra ütü yapacağım. Akşamüstü de iskelede babamı karşılayacağım.